Görme Engelliler Futbol Milli Takımında hedef üçüncü kez olimpiyatlara katılmak. Bunun içinse Eylül'de İtalya'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda finale kalmaları gerekiyor. Turnuvaya hazırlanan Görme Engelliler Futbol Milli Takımı Ankara'da kampa girdi. Düzenlenen moral yemeğine Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu ile Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir de katıldı.
Yaklaşık 10 yıldır milli takımda görev yapmaktayım. Anlatılması şu anda zor ama yeniden başarmak için 2019 yılı Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz.
Futbol oynamak ya değişik bir duygu aslında. Mesela ben görürken de oynuyordum. Bütün duyularınızı açmak zorundasınız.
Engelleri futbolla aştılar, karanlığa gol attılar. Daha önce iki kez olimpiyatlara katılan görme engelliler milli futbol takımının hedefi üçüncü kez olimpiyatlara katılmak.
Hazırız. En az 6-7 aydır emek veriyoruz. Son dönemimize girdik, artık bir ay kaldı.
Futbol oynarken bizi zorlayan şey şöyle, başlarken tabii ki bir takım korkularımız oluyor ama o iki bariyerin arasına girdiğinizde hayattaki en özgür alana girmiş oluyorsunuz. Orada sorunu çözdüğünüzde ya da dışarıki yaşamda sorunlarınızı çözdüğünüzde futbol sahasında daha rahat hareket edebiliyorsunuz.
Japonya 2020 kotasını almanın yoluysa Roma'dan geçiyor. Görme engelli futbol milli takımının olimpiyatlara gidebilmesi için 14-25 Eylül'de İtalya'nın başkenti Roma'da yapılacak İPSA Görme Engelliler Avrupa Futbol Şampiyonası'nda finale kalması gerekiyor.
Sesi Görenler takımımıza İtalya'daki müsabakada başarı diliyorum. İnşallah sonrasında da Tokyo'da hep birlikte olmayı temenni ediyorum.
Sesi Görenler milli takımı Avrupa Şampiyonası öncesinde Ankara'da kampa girdi. Düzenlenen moral yemeğine Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu ile Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir de katıldı.
Roma bizim için önemli. Kupaların gelmesini, devamını istiyoruz. Onun için Tokyo Olimpiyatlarına gitmek ana büyük hedefimizdir. Biz federasyon olarak ben ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım engelli futbola çok önem veriyoruz. Ve sizlerin başarısı inanın futbol milli takımımızın başarısı kadar bizleri gururlandırıyor.
Görme Engelliler Futbol Milli Takımı moral yemeğinde stres attı. Olimpiyatlara hazırız mesajı verdi.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Kısa bir aranın ardından Emin Çağlar Gündem Spor'la karşınızda olacak. Saat başında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.